Ne oluyor? Sen de kimsin? neyim ben, Ne? Sen nereden geldin ya? Yabancılardan geldim. Nereden girdin ya? ya Barbundan. Git buradan. Gitmiyorum. Oh. Git. geldi. Şimdi şeyi tengene yapmak lazım. İçimiz tengene olur. Hoppuyuz. Hoppuyuz. Aa gerçekten tengene oldum. <laughs> Aa inanmıyorum. Duramıyorum. Duramıyorum. Siz de kimsiniz? Gidin buradan. Ben ten ben babanın tengene baba. Yok sen baban değilsin. Evet sen. tengene babayım. Kapkan olmuşsunuz ikiniz de. Tengenin... Olmuşsun gel Fatma gel. Gel hadi. Ben tengene oldum. Gel oynayalım hadi. Aa, sen oldun. Aa. Ben de tengene çocuğum. Ya. Tenge, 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 tenge. Hey, ne oldu ne oldu Ahmet Uf. Ya bu halin ne Daha ben biraz önce tenger oldum biliyor musun Ya ne diyorsun Ahmet ya evet. Şimdi patmayı çektim patma tenger oldu Tengene geldim şimdi Ya şu çocuk mu geldi oynayan çocuk <laughs> Ya bizim <laughs> evde ne iş varmış bu çocuğun bak, bak. Ne yapıyorlar bunlar içeride bak, bak. Ne yapıyorlar Ahmet Gerçekten tenge çocuk olmuşlar bunlar. Ahmet ya nasıl oldu bu? Ben de bilmiyorum nasıl oldu. Aa, Fatma evet. ben tengeni oldum. Sonra Fatma'yı çektim. Fatma tengeni oldu. Aa, Ama gerçekten... güzel de oynuyorlar değil mi? Evet ya. Ay üstümüze doğru geliyorlar Ahmet bunlar. Bakar mısın Ahmet? Hadi kaçalım. Kaç kaç kaç. Kapat kapat kapat, kapat kapatamadın kaldın. Hay geliyorlar üstümüze evet. doğru Ahmet ya ne yapacağız şimdi biz? biz de mi tengen olacağız yoksa? Hayır.